Bu hükümetin başbakan dahil yirmi yedi tane üyesi var. Bakanlar Kurulu'nda yedi tane hükümet üyesi var. Bundan büyük ayıp olmaz. Bundan büyük saygısızlık olmaz.
Mektup böyle, böyle dinlendi. Olabilir, olabilir. Olabilir de bu bir şeyi çağrıştırıyor. Hani Türk tipi başkanlık rejimi diyorsunuz ya, bu bir şeyi çağrıştırıyor. Bir fotoğrafta Uzak Doğu'dan Kuzey Kore'deki parti kongresi. Bu da Kuzey Kore'deki parti kongresi. Benzerliği milletimize havale ediyorum.
Al başkanlığı, ver özerkliği. Bunu herhangi bir partilimiz söylemişse alçaktır. Eğer bunu birisi iftira olarak söylüyorsa o da bu tabiri aynen hak ediyor.
Kim alçak kim değil bunu merak ediyorsan çok basit. Burada yeni de bir hükümet var. Oslo'nun, İmralı'nın, Kandil'in, Dolmabahçe'nin görüşme tutanaklarını bir kapalı oturumda mecliste açıklarız. Kimin alçak olduğu ortaya çıkar.
altmış beşinci Hükümet Programı'nın görüşüldüğü genel kurul yine karşılıklı sert diyaloglara sahne oldu. C H P ile H D P çözüm süreci üzerinden karşı karşıya geldi. H D P'li Sırrı Süreyya Önder, terör örgütü P K K'nın sözde yöneticileriyle yaptığı görüşmelerin suçmuş gibi gösterilmesine tepki gösterdi.
Al başkanlığı, ver özerkliği. Bunu herhangi bir partilimiz,
Kandil'e M G K kararıyla gittim dedi.
Biz çözüm sürecinde valilere talimat verdik, dokunmayın bunlara dedik. O zaman bu bombalar gömüldü. İşte dokunmayın dedik diyor. İşte bu bombalar o zaman gömüldü.
grup başkan vekili bizim onlarla tabii ki tabii ki ben Kandil'e gittim. Orada o sığınaklarda günlerce kaldım. Günlerce bu barış için emek verdim. Bunların hepsi komutanlarınız dahil, devletin Milli Güvenlik Kurulu dahil, bizim her İmralı'ya gidişimiz, her Kandil'e gidişimiz, yönetmeliği, gizli kriz yönetmeliği, biz bunları sevmiyoruz. Şeffaflıktan yanayız. Bu müstenitlik
Tam o sırada süresi dolduğu için Önder'in mikrofonu kapatıldı ama Önder sözlerine devam etti. Ankara Kandil hattında yürüttüğü mesaj trafiğinin M G K'nın gizli yönetmeliğine göre kararlaştırıldığını iddia etti.
Yeni bir sataşmaya meydan vermeyecek bu üslup bekliyorum. Edebiyatı seven bir insansınız. Lütfen efendim. Bu çatının altında kaba, yaralayıcı sözler olmamalıdır. Ve olmasına da müsaade etmeyiz. Buyurun efendim.
dersi alacağımız en son insanlar sizlersiniz. Biz nezahati, zerafeti, estetiği bilen bundan nasipli insanlarız.
E bunu ispat edin bakalım.
Evet, ispat edeceğiz şimdi.
Tansiyon tam düştü derken bu sefer de laiklik tartışması başladı. Meclis Başkanı İsmail Kahraman, Cumhuriyet'in altı temel ilkesi yok dedi.
Orta Doğu mezhep çatışmaları nedeniyle kan gölüne dönmüşken ve bölgede tek çağdaş modern demokrasinin tohumlarının Atatürk'ün kurduğu laik cumhuriyetin temelleri üzerine şekillenebileceğini herkes görmüşken Gazi Meclis'in başkanı çıkıp Laikliği anayasadan çıkaralım diyor.
Bu altı umdeyi Halk Partisi tek başına iktidardı. Tuttu, anayasaya ikinci maddeyi ekledi. Dolayısıyla Cumhuriyet'in temelinde herhangi bir altı ilke mevzu bahis değil.
Laiklik tartışması yerini M H P ile A K P arasında başlayan kibir polemiğine bıraktı. M H P'liler İçişleri Bakanı Efkan Ala'ya yüklendi.
Peygamber kibre kapıldı, biz kapılmadık diyecek kadar da ne yazık ki tevazu sahibi görünmüştür.
Size bunu söyleyenlere dinin ne demek olduğunu anlatacak kadar birikime sahibim.
Sayın Bakan şöyle bir yaptığı konuşmayı bir daha dinlese, biraz ibret alsa ve kendisinin de kimseye dini öğretmeye haddi olmadığını buradan ifade etmek isterim. Sayın Bakan kendi haddini bilsin. Kendi konumunu bilsin. Elhamdülillah bir Müslüman olarak dinimizi senden öğrenecek değiliz.
Ala'nın on yedi Aralık'tan sonra verdiği kapı kırdırma talimatı da tartışma konusu oldu.
Bakanı Efkan Ala kapılarını kırıp gazetecileri gözaltına almak için yasalara gerek olmadığını, anayasayı ise zaten tanımadığını söyleyebilen bir İçişleri Bakanı olarak kayda geçmiştir.
Darbeyi neyle önleyeceğiz? Tankla gelirseler tankın üstüne çıkarız. Kapıların arkasında planlarsalar kapıları kırarız.